Çok önemli bir şey daha var.
Taksit taksit söyleme lan. Söyle ne varsa.
Şimdi bu bizim Dimitri var ya.
Bir kız daha diyor mu? <laughs> İki tane istiyorum. <laughs>
Bu Dimitri
He. İki tane istiyorum baba diyor.
bizi görmüş e, Melisa ile birlikte.
Ne?
Bize ihanet etti.
Ne ihanet oğlum?
Melisa ile birlikte işte bizi görmüş. Bu Melisa'yı seviyormuş.
He.
Ondan sonra bizim sahilde bizim çocukları dövdü.
Bizim çocukları dövdü.
Evet. Maskeliydi. Ee, biz bunun kim olduğunu bilmiyorduk. Alex diye bize kakaladı adamı.
E.
E, e, ondan sonra yolda Taylan'ı dövdü. Necati'yi dövdü. Şey, evet sopayla birlikte.
Taylan'ı dövdü, Necati'yi dövdü. Bunlar da dayağı yedi yani bundan.
E, so, evet.
E.
Ondan sonra Taylan'ın cebine bir not bıraktı.
He.
Notta da e, Kenny ve Dimitri eceliniz olacağım yazıyordu. Aynı şekilde
Oğlum Kenny ve Dimitri eceliniz olacağım diyorsa kendisi Dimitri olduğunu nereden anladınız?
evet. Ondan sonra anlatıyorum. Biz bu adamı aradık. Melisa'yı seviyordu. Bugün bir operasyon düzenledik. Melisa ile birlikte.
Operasyon düzenlediniz.
Evet.
Bana sormadan iş yapar olmuşsun Kenny.
Yok. Ee, burada zaten kendisi. Ben bir şey yapmadım.
E.
Ee, bu adamı bayılttık. Hastanede kendine getirdik. Burada aşağıda şu an.
Ha, aldınız yani bunu.
Aldık.
Maskeden Dimitri çıktı.
Evet. Altından Dimitri çıktı.
Ulan iki gün yokum. Nerede, aşağıda mı şimdi bu?
Aşağıda bizim işkencede.
Aşağıda neler oluyor lan öyle? Aşağıda acayip şeyler oluyor. Bizim ailenin içinde ilk kez bir ihanet oldu. İlk. Bu bizim ailede ihanet ilk değil mi lan? Daha önce olmadı böyle bir şey.
Yok.
İlk kez bu ailede bak, üç yıllık ailede ilk kez ihanet oluyor. İlk kez. O da kız meselesi.
Nerede olduğunu biliyorsan söyleyeceksin eğer sen değilse.
Dimitri.
Evet patron.
Anlat bakayım şu meseleyi.
Patron.
Ne?
Bu adam Los Santos'ta beni öldürmek için geliyor.
Kim?
Alex.
Alex gibi lan.
Bu Alex benim Rusya'dan büyük düşmanım. Bu adam Einstein şefti. Adam şefliğe yükselecekti ama beni yakalayana kadar. Beni yakalasaydı şefliğe yükselecekti. Benim evime baskın atarken onun yarısından fazla polisi, benim de arkadaşlarım öldü. Oradan tek sağ çıkan bendim.
Ne anlatıyor oğlum?
Ve bu şef, Einstein şef.
Oğlum ne anlatıyor bu?
İşte patron, olayı anlatıyorum.
Hangi olay oğlum bu?
Oğlum sadede gelsene lan.
Patron saadet şu.
Oğlum sen maskeli bizimkilere saldırmışsın, bizimkiler seni yakalamadı mı?
Patron, bu arkadaş benim Rusya'dan annemi kaçırıyor. Eğer benim dediklerimi yapmazsan öldüreceğim diyor. Eğer yapmasaydım annemi öldürecekti patron. Zaten o olayda dağda bir siyah belir ile bizi izliyordu.
Oğlum Alex kim? Bu ne anlatıyor lan bu herif?
Ya patron boş sıkıyor, Alex de bu ya.
Patron bu Alex.
Kim bu? Bu Alex nereden çıktı şimdi?
Ya bizim de yeni haberimiz oldu. Neymiş Alex diye bir eleman varmış. İşte bizim çocukları mı dövüyormuş, gözlüyor muymuş, ne yapayım ben de anlamadım. Karman çorman bir şey.
Taylanlar Kenny'yi filan bayıltmıştı patron.
Ya bu
Tamam, siz bayıltanı yakaladınız, bu çıkmadı mı?
Bu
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 çıktı.
şimdi
Hayır.
He.
kısaca demeye çalışıyor ki bu bizi, evet,
He, bana bunu yaptıran birisi var diyor. Annemi tutuyor diyor.
e, Alex yap, kendini Alex diye tanıttı bize.
Bu.
Evet ama maskeyi çıkardığımızda
Ver bakayım şu Alex'in telefonunu.
Patron, gizli numaradan arıyor bu herkesi.
He. Gizli numaradan arıyor.
Evet. Taylan abi, Ken abiye de gizli numaradan arıyor. Beni de gizli numaradan arıyor. Ve ona şu an kimse ulaşamıyor. O bize ulaşabiliyor patron. Bu hem de arananlar kısmında, polis arananlar kısmında Ken abi var.
nasıl bir adam lan bu?
Bu yaptırdı.
Polis aranan kısımdan... Ki, ne arıyor oğlum? Kenny ne arıyorsun sen arananlarda?
e, bu şimdi şu şekilde. Biz dün bu yavşaktan zaten şüphelendik.
He.
Dedik ki bu nasıl oluyor?
<laughs> Bu yavşaklar.
Bizim aile içi Vlad abi seni falan tanıyor. Dedim bu nasıl olabilir? Bu Dimitri de bu adamı e, bayağı bir tanıyor. Dedi ki eski polis falan. Bu Alex denilen kişi falan filan. Bize bayağı bu adamla anlattı. Rusya'da falan tanıyorum falan dedi.
He.
Ondan sonra biz bu Dimitri'yi aldık. E, bizim hanlara söyledim. Malikaneye getirmelerini söyledim. Dimitri ile tam konuşacakken polis geldi kapıya. Okan abi de oradaydı zaten. Polis geldi beni P D'ye götürdü. E, dedi ki on sekiz sıfır sıfır sularında ne yapıyordun? Dedim ki ben e, işlerim vardı. Galerideydim dedim. Ondan sonra gidip şey yaptılar. E, kanıt varmış galiba. Bir kişi şikayetçiymiş. Altı kişi de görmüş. Dedim ki otel kamera kayıtları yok mu? Bende de şahit var dedim.
E.
O şekilde.
Şimdi aranma nedenin ne peki, biliyor musun onu?
Şu an aranmamam gerekiyor. Ben cezamı çektim.
O kalmış olabilir.
Siz emin misiniz bunun olduğundan?
Ya bu çıkmış. Benim neyden haberim oldu değil mi?
Ben eminim.
Patron.
Hmm.
Şimdi şöyle oldu.
Ne?
Bu Alex denen adam bir konum istedi.
Ne var?
Dedi ki Melisa'yı getireceksin dedi.
E?
E dedik ki biz de tamam götürelim bari, biz de arkadan gireriz zaten, klasik mantık.
E?
Her neyse Melisa önden gönderiyoruz, hemen arkasında biz varız, Kenny de yanında.
Evet.
Sonra telsizden bir ses duyuyoruz. Melisa hemen gelin yardım edin diye. Kenny aşağı düşüyor, bayılmış. Biz de hemen adamın peşinden koşmaya başlıyoruz. Adamı yakalıyoruz, dövüyoruz, bayıltıyoruz.
Bu çıkıyor.
Bayılttıktan sonra kıyafetlerini çıkartıyoruz. Bizim Dimitri.
Ha, bu da diyor ki evet bendim ama Alex denen adam bana yaptırdı, yoksa annem öldürecekti.
Aynen.
Evet.
Olay ona dönüyor.
Ha.
Patron.
He.
Orada benim elimde beyzbol sopası var ve ben kaçıyorum. Bu beni bir telsize bağlandırdı. Onun dediklerini yaptırdım. E, e, beyzbol sopasıyla koşuyorum. Bu adam haberi bana diyor ki arkanı dön vur, arkanı dön vur.
Siz yediniz mi arkadaşlar bunu?
Ben kaçıyorum kaçıyorum en son. Sonra annemin ağzına lafını alınca yapmak zorunda kalıyorum.
Vay anasını ya.
Vay vay vay. Görüyorsunuz mu Alex denen kuvveti? Futbolcu mu lan bu Alex?
Yine elma.
Patron soru soru cevaplasın oğlum.
Patron bana mı sordun?
Sen bu Melisa'yı seviyor musun la?
Hayır patron.
Sevmiyor.
Evet.
Kızla hiçbir diyaloğun oldu mu?
Ee, en son işte bir hapishaneye girdiğinde Ken abinin onu öğrenmiştik.
He.
Oraya gitmiştik işte Ken abi hani yapmadı gibisinden ben polislere söylemiştim hani. Ken abi yanımızdaydı hem de. Ken abi dedim ki yapmadı falan filan deyince orada bir diyalog oluştu.
Sallıyorsan. Ziya.
Ee, Melisa ile aramızda bir iki dakikalık.
He.
Sonra başka konuşmadım patron.
Sen ne diyorsun bu işe Kenny?
Ben inanmıyorum buna.
Şimdi Alex diye bir adam var. Annen elimizde diyor. O yüzden sen bunları yapıyorsun ha. Peki niye gelip bize anlatmıyorsun? Annemi tutuyorlar bir yardım edin diye.
Patron. Bunun söylediği şu.
He.
Bana bir mesaj atıyor.
He.
Mesajda da sizin ailenizi iki üç kişi benden diyor. Arkadaşım diyor. Eğer bunu birisine söylersen diyor, direkt anneni değil tüm sülaleni öldürürüm diyor.
Vay arka bu Alex neymiş be?
Vay be.
Ulan ben de mi onun adamıyım acaba ya?
Oğlum sen benim adamım bile değilsin. Sen ne arıyorsun burada zaten?
<laughs> Ben
<laughs> Neyse. Kalk bakalım ayağa. Dimitri. Yaklaş.
Açılın beyler. Şimdi Dimitri.
Evet patron.
Diyorsun ki Alex diye bir adam var.
Evet.
Onun yapacaklarından korktum, o yüzden yaptım. Bu şehirde korkulacak bir tane adam var. Vito Salvatore.
Evet patron. Ve senin çok güzel bir lafın var. Onu asla unutmuyorum. İhanetin nedeni, nedeni değil bedeli olur.
Doğru dedin.
Evet.
Gömün. Annesini de bir araştırın, bu kolpa büyük ihtimalle de. Eğer annesiyle ilgili bir durum varsa da Rusya'ya bir grup yollayın. Anasını alın gelin.
Araştırttım.
Tamam. Var mı bir durum?
Tamam.
Var.
Anası oğlum varsa adamı niye öldürttün lan?
Allah Allah.
O anlamda değil.
Ay be.
O anlamda değil.
Ha.
Anası sapasağlam.
Var.
Ha sorun yok yani.
Sorun yok.
İyi tamam. Bunu gömün. Yavşak.
Bizim mesai biter bu.
Oğlum bugün kız için satan yarın her şey için satar. Siz ne arıyorsunuz lan? Siz niye geldiniz buraya?
Ya çağırdılar geldik, ben anlamadım ki.
Söyleyin bakayım.
Ya.